Erkeklerin altın takmasını Peygamberimiz hadiste haram kıldı. Bazı ilahiyatçılar bu hadisi şöyle açıklıyor. Peygamberimiz zamanında altın takmak üstünlüğü ifade ederdi. Ama bugün böyle bir üstünlük söz konusu değil. O yüzden erkekler altın takabilir. Bu açıklama doğru mu? Bir hadisin hükmü günümüzde değiştirilebilir mi? Yani eğer o hadis o zaman için, o şartlar için söylenmişse bazı sünnetler yani zamana göre değişebilir. Yani mesela diyelim ki bir insan misvak yerine diş fırçası kullansa, yani o da misvak kullanmış gibi, o sünneti yerine getirmiş gibi olur ama misvakın daha ayrıca bir değeri vardır. Peygamberimizi hatırlatır. Yani diş temizleme sünnetini yerine getirmiş oluyorsunuz diş fırçasıyla. Misvak kullanma sünnetini yerine getirmiş olmuyorsanız da diş temizleme sünnetini yerine getirmiş oluyorsunuz. Yani sünnetin bir kısmı yapılmış oluyor. O şekilde olan sünnetler vardır yani. Misvak yerine diş fırçası gibi. Ama altın buna benzemez. Altın üstünlük meselesi değil sadece. Yani o gün herkes fakir değildi ki. O gün de zenginler vardı. Altın o gün de vardı. Bugün nasıl ki herkes bir yüzük, yüzük ne ki yani? 1 gram, 2 gram bir şey yüzük dediğiniz şey. Yani fakir insanların bile 1-2 gramlık altını vardı. Onun için böyle yüzüğü sadece üstünlükten dolayı haram kılınmış diye görmek yanlış olur yani. Altın yüzük takan insan kendini diğer insanlardan üstün görmüş oluyor filan. Hayır yok, ondan değil, adam üstün görmeye de bilir. Eğer öyle olsaydı mesela Peygamberimiz güzel elbise giymeyi de haram kılardı o zaman. Yani güzel elbise daha çok görünür uzaktan. Altın görünmez ki uzaktan. Yüzük yani ne kadar görünebilir ki? Yani güzel bir elbise yüzükten daha pahalıdır. Yüzük kaç kuruş eder ki? Yani 1 milyarlık elbise vardır. Onu niye haram kılmamış? O kibir elbisesi, kibirlenmek için giyilmesi o ayrı bir olay. Kibir zaten haramdır. Ama kibirlenmiyorsa mesela diyelim ki, bazen güzel elbise giymek Allah'ın nimetlerini kendi üzerinde göstermek için.
Çünkü Allah nimetlerinin kullarının üzerinde görülmesinden hoşlanır. Benim verdiğim nimeti kulum kullanıyor. Güzel bir şekilde kullanıyor der. Bundan memnun olur. Güzel elbise giysen yani haram değil. Ama altın yüzük haram. Demek ki mesele sadece üstünlük meselesi değil. Bir insan elbiseyle daha üstün olabilir. Bir insan arabayla daha üstün olabilir. Bir insan evle daha üstün olabilir. Güzel bir evi olur. O zaman o da haram olmalıydı. Sırf üstünlükse mesele. Demek ki o değil yani. O halde başka bir şeyler var demek ki. Şu olabilir. Altın kadınlar için. Efendimiz hadiste buyuruyor ki, erkeğe benzeyen kadına, kadına benzeyen erkeğe Allah lanet etsin. Erkek kadına benzemeyecek. Elbisesiyle, yüzüğüyle, her şeyiyle, saçıyla, başıyla erkek kadına benzemeyecek. Kadın kadın olacak, erkek erkek olacak. Allah böyle istiyor. Bununla alakası var daha çok. Altın yüzüğün haram, haram olması. <clears throat> Hadisi bu şekilde yani yorumlamak, işte sırf üstünlük için takıyorlardı o zaman insanları. Yani Peygamberimizde öyle bir kibir yok ki. O zaman derdi ki mesela üstünlük taslamadan takabilirsiniz. Üstünlük taslıyorsanız caiz değil mesela diyebilirdi yani. Ama bir gariban bir adam Efendimiz'e gelmiş. Efendimiz bakmış ki elinde yüzük var. At elindeki o altın yüzüğü demiş. Adam ne kibirli ne öyle zengin bir adam değil yani. Adam normal bir adam, elinde bir yüzük varmış. At o yüzüğü demiş. İlla da üstünlük falan taslaması gerekmiyor yani. Yani biz illa da her haramın, her bir hükmün hikmetini veya illetini bilmek zorunda değiliz. Ama uymak zorundayız. İçki niye haram edildi? Diyelim ki bilmiyorum. Faiz niye haram edildi? Diyelim ki bilmiyorum yani. Ama uymak zorundayım. İlla da ben her şeyi anlamak zorunda mıyım? Her şeyin sebebini anlamak zorunda mıyım? Namaz niye farz oldu? Diyelim ki bilmiyorum. Yani her rekatta bir rükû iki secde var. Neden öyle yani? Bilmiyorum. Yani ne olacak? Mecbur muyum her şeyi bilmeye? Ama uymak zorundayım.
Yani bunlar hiçbir delile dayanmaksızın hadisi tevil ediyorlar. Neye dayanıyorsun? Hangi delille diyorsun ki şundan dolayı Peygamberimiz yasakladı? Bugün öyle takmazsanız caiz olur. Neye göre söylüyorsun? Söyle bana. Hangi delille diyorsun ki sebep bu? İlleti nasıl tespit ettin? Yani onun haram olmasının illetini nasıl tespit ettin? Bana söyler misin? Seninki tahmin. Şundan olabilir. Olabilir. Belki de olmayabilir. Tahminde bulunuyorsun. Bu ilim değil. Bu zan. Zan ilim ifade etmez. Zanna dayanarak bir hükmü kaldıramazsın. Hüküm kesinse sen kendi zannınca herhalde şundan dolayıdır deyip o halde bugün ona uymaya gerek yok diyemezsin. Ya ondan dolayı değil başka bir şeyden dolayıysa? Bunlar aslına bakarsanız canları altın yüzük takmak istiyor. Böyle konuşuyorlar. Aslında bunlar hadis inkarcıları. Esasında bunların derdi hadis inkar etmek. Kafalarına uygun olmayan hadisleri inkar ediyorlar. Hadisin sahih olanı olmayanı ayrılmıştır. İlim sahipleri bunu bilmektedir. Açar bakarsın hadis sahih mi değil mi? Bilenlere sorarsın. Mezheplere bakarsın. Mezhep alimleri bu işin uzmanıdır. Zaten hadis sahih olmasa ona göre fetva vermezler. Sağlam bir kaynağa dayanmazsa zaten mezhepler arasında ihtilaf olur. Yani avama düşen vazife bu hususta mezhepler ne diyor, muhaddisler ne diyor buna bakmaktır. Herkes bu işin uzmanı olacak değil ya. Her konuda uzmanına danışırlar. Dini meselelere gelince hepsi uzman kesiliyor. Şimdi bu hadisleri inkar eden adam ya da hadis inkar etmiyor, kendince tevil yapıyor. Yani tevilinin sebebini, hikmetini, delilini bana söyler misin? Yani hangi delille böyle yorum yapıyorsun yani? Yani bu gibi konularda Allah selamet versin. Yusuf Karadavi Hoca, Mısırlı, Sünnet Anlamada Yöntem diye tercüme edilen kitabında o da buna benzer yorumlar yapar. O kitaptan zamanında ders yapmıştım. Ders yaparken de bir sürü kenarına notlar yazmak zorunda kaldım. Yani zamanın insanlarının hoşuna gitsin diye bir takım böyle hadisleri, böyle kadınlarla ilgili hadisleri, erkekle kadının tokalaşmasıyla ilgili hadisleri, işte buna mesela altın falan gibi meseleler falan böyle kendince böyle yorumlar yapmaya kalkıyor. Hiçbir mezhebe uygun değil yaptığı yorumlar. Yusuf Kardavi hocamızdır. Allah selamet versin. Alimdir. Ona lafım yok. Fıkıhçıdır. Şu anda dünyadaki fıkıh bilen insanların içinde 3-5 insandan biridir. Kabul ederim, bir şey demiyorum. Ama İmam-ı Azam kadar da biliyor değil. İmam Şafii kadar da biliyor değil yani fıkıhı. Ve yaptığı yorumlar Batı medeniyetinin tesiri altında yapılmış yorumlardır. Bugünün insanının hoşuna gidecek akli yorumlar yapmaya çalışıyor. Bu gibi yorumların birçoğu ona dayanıyor. Bunları kabul edemeyiz yani. Hangi alimlerin görüşü muteberdir? İlim yetmez. İlim birinci şart. Tabi evvela ilim lazım. Sonra cesaret lazım. Cesur olacak. Yoksa hakikatleri söylemez. Koyması gereken tavrı koymaz. Eğilir bükülür. Alimdir ama eğilip bükülür. Alim deyince cesur demek değil ki. Alim ama cesaretsiz. Eğilip bükülüyor. Medeniyet, bu Batı medeniyetinin tesiri altında. Bugünkü insanların hoşuna gidecek şekilde yorumlar yapmaya çalışıyor. İlim olacak, cesaret olacak, feraset olacak. Dediği nereye varır? Feraset ve basiret olacak, onu görebilecek ve önemli bir nokta, muhalif olacak. Batı medeniyetine muhalefet edecek. Batı medeniyetine muhalefet etmeyenler imani üstünlüğü tam hissedemezler. O zaman da ayetleri, hadisleri zamana göre ılımlı hale getirirler. Bu doğru değildir. Muhalif olmayan ve hareket adamı olmayan, yalnızca masa başında kitap okuyan, Cesaretsiz olan, ferasetsiz olan, ne kadar alim olursa olsun fetvasına güvenilmez. Fetva verecek olanların ilim sahibi olması yetmez. Feraset de lazım, cesaret de lazım, muhalefet de lazım, hareket de lazım. Bunlarsız isabet edilemez.